Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Yüzün genel ifadesini değiştiren en kritik unsurlardan biri de gözlerin şekli. Yüz bölgesine gerçekleştirilen pek çok estetik operasyon bulunmakla birlikte göz estetiği operasyonları en çok tercih edilenler arasında yer alıyor. Peki cat eyes ameliyatı nedir?
Cat eyes ameliyatı, kaşın, gözün dış kısmının ve yanağın yukarı doğru kaldırıldığı bir ameliyat olarak söyleyebiliriz. Özellikle saç içinden girilerek kaş bölgesine, yanak bölgesine de içeriden bir endoskopik veya cerrahi olarak bir işlem yapılıp o bölgeleri istediğimiz boyutta yukarı doğru bir alma ameliyatıdır. Burada hem gözün dış kısmının şeklini değiştirdiğimiz, hem kaşı yukarı doğru kaldırdığımız ve aynı bölgeden de girip yanağı yukarı doğru kaldırdığımız bir ameliyat olarak söyleriz.
Cat eyes ameliyatıyla ilgili en çok merak edilen konulardan biri de kimler için uygun olduğudur.
Aslında herkes için yapılabilir bir ameliyat. Özellikle en uygun olduğu kişiler kaşın düşük olduğu, gözün dış kısmının düşük olduğu ve yanağın düşük olduğu kişilerde bu ameliyat gerçekten çok mükemmel sonuçlar veriyor. Ee, hem yorgun, yüzdeki yorgun ifade gidiyor, üzgün ifade gidiyor, daha dinç, daha güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Burada e, tercih sebeplerinden birisi çoğu kişi saçlarını geriye doğru toparlıyor. Özellikle kaş ve göz kısmını çekmek için bu kişilerde daha uygun bir ameliyat. Çünkü bunlar artık kendilerini öyle e, görmek istiyorlar. Ama bunu kullandıkları için de e, sürekli saç toplama işlemi yaptıkları için de e, saçın o bölgeden dökülmeleri ortaya çıkıyor. Dolayısıyla saçın işte temporal bölgede dökülmeler çıkıyor ve seyrelme oluyor. Bu da onun dezavantajı. Bu ameliyat bunu kalıcı hale getiren bir ameliyat tekniği diye söyleyebiliriz. Etkisi beş yıl ve üzeri diyebiliriz süre olarak. Bir de hangi yaşta yaptığımız önemli tabii ki. Daha genç yaptı, yaptığımız zaman bu ameliyat daha uzun sürüyor. Ama ileri yaşlarda yapıldığı anda e, maalesef dokular daha zayıf olduğu için bu ameliyatın süresi biraz daha kısalabiliyor. İyileşme süreci tabii bir süreç. Her ameliyatın bir iyileşme süreci var. Bu ameliyatta özellikle göz etrafında şişlikler, morluklar olabilir. E, ve bunların bir geçme süreci var. Bunlar genel itibariyle bir hafta on gün, bazen iki haftayı falan bulabiliyor geçme süreçleri ve geçer. Dolayısıyla iki haftadan sonra artık sosyal hayata rahatla karışabilirler. Ama iyileşme sürecinden bahsedersek içeride bir iyileşme süreci var. Bu altı hafta, üç ay civarı bir iyileşme süreci olarak planlayabiliriz orada.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.